Evet sevgili izleyiciler, akşam haberlerinin bu dakikalarında sağlık konuşacağız. Üroloji uzmanı Profesör Doktor Sayın Tahir Karadeniz bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz. İyi akşamlar diliyoruz.
Teşekkürler, hoş bulduk. Sağ olun size de.
Şimdi bugün konu başlıklarımızın içinde prostat kanseri var, yapay mesane var, mesane kanseri üzerine konuşacağız.
Hı hı.
İsterseniz biraz mesane kanserinden başlayalım hocam.
Olur, nasıl isterseniz.
Belirtileri neler, ne sıklıkta görülür?
Evet.
Ardından da diğer detaylara geçelim.
Evet. Şimdi özellikle benim sevgili izleyicilerimizi bilgilendirmek için hep söylediğim bir şey var. İdrardan kanama gelmesi çok önemli bir belirti. İdrardan kanama gelmesi halinde aksi ispatlanana kadar biz hep mesane kanserini ekart etmeye çalışırız. Bu çok en klasik, en bilinen, en fazla görülen belirtisi. Bunun dışında uzun süren geçmeyen işte ağrılı idrar, işte idrar yanması ve sebepsiz sık idrara gitme gibi belirtiler de hastaları bir üroloji doktoruna götürmeli. Hep şunu vurgularım ben daha önceki konuşmalarımda da. Son derece basit tanısı konulan hastalıklar bunlar. Yani bir basit bir batın, karın ultrasonu ile mesanede bir kitle görülmesi halinde mesane tümörü tanısı konur. Ve erken tedavi, erken tanı konduğu zaman hakikaten son derece yüz güldürücü bir hastalıktır mesane tümörleri.
Yani sinsi ilerleyen bir hastalıktan bahsetmiyoruz aslında hocam. Sinyallerini veriyor.
Belirti verir. Evet, belirti veriyor. Eğer biz belirtiyi değerlendirirsek çok büyük başarılar elde ediyoruz.
Hep bahsedilen erken teşhisin önemi.
Evet, gerçekten çok önemlidir bu.
Dolayısıyla belki o belirtilerde bir uzmana başvurmak aslında kilit nokta.
Evet. Hem doğru. Bizim kanserlerde, yani ürolojinin kanserlerinde gerçekten çok büyük, çok yüksek oranda hastalarımız tamamen kurtarma oranlarımız var ama hep her kanserde olduğu gibi erken gelmeleri şartıyla diyelim.
Peki hocam, idrardan kan gelmesi bu evrenin başlarında mı olur, sonuna doğru mu artık?
Çok güzel bir soru. Bunu bilebilme şansımız yok. Yani çok küçük bir kılcal damar tümörün üzerindeki açılır. İdrardan kan gelir. Bu şanslıdır hastalar. Bazı tiplerinde de idrardan kan gelmesi daha gecikir ama eğer bir idrar tahlili yapılırsa idrarda kan görülebilir. İlla çıplak gözle görmeleri de şart değil. Hadi diyeceksiniz ki o zaman bunu nasıl anlayacak? İşte bunun için de belli aralıklarla basit bir idrar tahlili ve basit bir ultrason yapmak lazım. Hani check-up programları var diyoruz ya. Çok basit tetkikler bunlar. Ama benim tecrübem, benim ameliyat ettiğim hastalarımda hep ben hemen hemen çıplak gözle kanama gördüklerini ifade ederler bana ve pıhtılı kanama. Burada şunu da vurgulamak lazım. Ne yazık ki görür görmez gelen hastalarımız da var tabii ama bir yıl sonra gelen de var. 6 ay sonra da gelen, 3 ay sonra da gelen de var. Hemen bu olur olmaz bize başvurmaları halinde gerçekten Çok harikalar yaratıyor tıp yani.
Peki ondan sonraki süreçte hocam biraz belki operasyondan, ameliyattan, nasıl bir operasyondan bahsediyoruz onu da söyleyelim hocam.
Evet. Onu hemen çok anlaşılır bir dilde bir söylemek lazım.
Buyurun.
Şimdi mesanede bir kitle ultrasonla, tomografiyle vesaireyle bir tanı radyoloji yöntemiyle diyelim işte kondu. İlk yapılması gereken iş kapalı bir ameliyat. İdrar yolundan. Kadınlarda veya erkeklerde. Burada şunu da vurgulamak lazım Gülden Hanım. Kadınlarda mesane kanseri olmaz gibi veya idrardan kanama geldiği zaman hep kadın doğumculara gitme gibi bir eğilim var. İdrardan kanama gelmesi işi ürolojinin işidir. Gecikme adına tabii mutlaka kadın doğumcu meslektaşlarım bize yönlendiriyorlar ama en azından bir onlara gitme süreci oluyor.
Bu önemli.
Bu olmamalı. Yani hemen çok önemli, çok önemli.
En azından oradaki zaman durumunu belki o açıdan önemli hocam.
Evet. Kadın ya da erkekte böyle bir tanıyı koyduğumuz zaman ilk aşamada ne ile karşı karşıya olduğumuzu anlamaya çalışıyoruz. Şimdi mesane kanseri de son derece agresif, saldırgan tipi de var. Son derece hafif de bir tipi var. Bir kedi ailesini düşünün. Aslana da kedi diyoruz. Evdeki kediye de kedi diyoruz. Aslan olan da var. Evdeki kedimiz hiçbir zarar vermeyecek kedi olan da var. Bunu anlamanın yolu kapalı bir ameliyatla idrar kesesindeki tümörü dışarı çıkarmak ve patolojiye göndermek. Orada patolojinin sonucuna göre ne yapacağımıza karar veriyoruz. Eğer bu kedi ise belli aralıklarla kapalı ameliyatlar olarak idrar kesesi içinde belli ilaçlar vererek bu hastalığı yenmek mümkün. Hastanın hayatına kastetmeyecektir bu. Ama eğer bu aslansa, yani aldığımız patoloji sonucu saldırgan agresif bir tümörse, o zaman idrar kesesini çıkartmak, büyük ameliyat yapmak gerekir. Yani tabiri caizse.
Büyük operasyon yapılıyor, büyük bir ameliyat yapılıyor hocam.
Evet, yani
Ondan sonra bir yapay mesane.
evet, şimdi burada bu çok merak edilen de hastalarımızın çok endişe de ettiği bir şey. İdrar yaptı, mesane alındıktan sonra iki tane yöntem var. Bir tanesi küçük bir bağırsak parçası aracılığıyla cilde bir torbaya idrar nereye gelecek? Bir yere gelmesi lazım. Bu klasik yöntem. Hiç yanlış değil. Doğru bir yöntem. Bir de yeniden kendi bağırsaklarından, ki benim yaptığım yöntem bu, yeni bir mesane yapmak. Halkımızın çok güzel hastalarımızın tabirleri var. Mesela yapay mesane diyorlar buna.
Evet.
Aslında yapay değil. Yapay sentetikten, sentetik maddeden üretmek demek. Yani bu kendi, evet, ama çok oturmuş bir şey.
Halk arasındaki tabiri biraz hocam buna dönüşmüş herhalde. Hı hı.
Bu hoşumuza gidiyor. O dilden konuşuyoruz tabii. Burada kendi bağırsaklarından yaptığımız mesane bu. Kendi bağırsaklarını yeniden mesane formuna getiriyoruz ameliyat sırasında. Ve onu idrar yoluna, yani dış idrar yolu, mesane, prostat erkeklerde ve kadınlarda mesane, işte genital organlar, rahim, yumurtalık vesaire hepsini bir bütün halde çıkartıyoruz. Geriye idrar yolu kalıyor. İdrar yoluna da yeni mesaneyi tekrar birleştirip Dışarıda bir torba taşımadan, vücut imajı hiç bozulmadan normal hayatlarını sürdürmeleri son derece mümkün ve hemen hemen herkes böyle yaşıyor. Buradan bunu çok büyük garantiyle söyleyebiliyorum.
Bu önemli hocam. Halk arasındaki tabirle yapay mesanenin bir şekilde oluşturulmasının ardından hayatıma işte ondan önceki süreçteki gibi yaşayabilir miyim, devam edebilir miyim, edemez miyim herhalde sorusu biraz daha gündemde.
Evet, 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 evet Didem Hanım. Asıl soru bu işte. Bunu anlatmak için tabii hem sizlerin çok faydalı bu programlar, hem de ben mesela hastalığımla yaptığım röportajlarım var.
Hı hı.
Ameliyat ettiğim hastalığım için. En canlı o.
Tabii.
Yani çıplak soruyoruz hastaya. Siz daha önce ne oldu, ne teklif edildi size, nasıl bir ameliyat, işte siz bizi nereden buldunuz ya da ameliyat oldunuz, işte ameliyat olduktan sonra ne hissediyorsunuz? Herkes bütün duygularını çırılçıplak söylüyor. Şunu eğer bu tekniği biliyorsanız,
Hı hı.
bu tekniği herkesin her şeyi yapması mümkün değil. Ben birçok meslektaşımın yaptığını yapamam. Birçok meslektaşım da bu konuda tecrübeli değildir. Biz de bu konuda tecrübe sahibi olduk. Eğer siz doğru iş yapıyorsanız, doğru teknikle bu işi öğrenmişseniz ameliyat sonrası yani hastaların idrar yapmasında hiçbir sorun olmuyor. Hiç, tekrar vurguluyorum, hiçbir sorun olmuyor. Yani tekrar kendine sonda takmak, işte günde 4 kere sondayla boşaltmak gibi hep laflar diyorum.
Evet.
Bunların hiçbiri söz konusu değil. Burada yaptığınız işin şöyle olması lazım. Hasta çok rahat idrar yapabilmeli ki ben idrar yapma videolarını YouTube'a yükledim. Canlı videolar ve boşalabilmeli o. Nasıl idrar kesesi boşalması hastalandırır bizi.
Hı hı.
Yeni yaptığınız mesanede boşalır. Bu ikisini sağlıyorsanız idrar kaçırmayacak.
Hı hı.
Yeni yaptığınız idrar kesesi boşalacak. Bitti.
Ondan sonrası hiçbir sıkıntısı yok.
Hiçbir problem yok. Evet, evet.
Hocam özellikle işte açık cerrahi ya da robot yardımlı cerrahi karşılaştırması.
Bu da çok güncel bir, evet, bu prostat kanseri için özellikle.
Tabii.
Çünkü mesane, şimdi robot dediğimiz aslında robotik cerrahi dediğimiz bir laparoskopik cerrahi.
Evet.
Yani ameliyat robot falan yapmıyor. Ameliyatı gene insanlar yapıyor ama karın içine açılan deliklerden robot 3 tane bir laparoskopi deliği açıp 3 tane cihaz sokup uzaktan kumandayla o cihazları yönetiyor cerrah. Şimdi bu tabii teknolojinin ve endüstrinin önüne geçebilmek mümkün değil. Özellikle Batı ülkelerindeki endüstri bütün dünyayı zorluyor. Bunlar çok pahalı teknolojiler. Bütün dünyayı bunları satmaya zorluyor. Türkiye'de de robotik cerrahi çok ciddi başarılar da kazandı. Prostat kanserinde robotik cerrahi mi, klasik cerrahi mi sonucu son 10 yılda yapılan araştırmalar şu noktaya geldi. Yeni. Şimdi biz Her bilim dalı tıpta kurallarını Amerikan Üroloji Derneği ya da Avrupa Üroloji Derneği, üroloji için söylüyorum. Kadın doğumu da kendi dernekleri var dünyada. İşte kulak burun boğazın, genel cerrahi. Ürolojide Amerikan Üroloji Derneği ve Avrupa Üroloji Derneği'nin kılavuzları eşliğinde biz hastalarımızı hep tedavi etmeye. Bu kılavuzlar devamlı değişir, hep en iyi bulmaya yöneliktir. Bunlar binlerce hasta üzerinde yapılan deneylerin sonucunda ortaya çıkan özetlerdir. 2015 yılında Avrupa Üroloji ve Amerikan Üroloji Derneği dedi ki robotik cerrahi ile klasik cerrahi arasında prostat kanseri cerrahisinde fonksiyonel sonuçlar açısından, yani fonksiyonel sonuçlar nedir? İdrarını tutabilme, yeniden idrarını tutabilme, cinsel hayatın devamı ve kanser sonuçları. Kanser sonuçları da nedir? Kanserden tamamen arınabilme. Siz bir cerrahi yaparsınız ama yarısı tümörün içeride kalırsa bu kanserden arınma olmuyor. Fonksiyonel ve kanser sonuçları klasik cerrahi, robotik cerrahi arasında hiçbir fark bulunamadı. Ve şöyle bir sonuca geldiler. Bu benim çok hoşuma gitti. Ameliyatları insanlar yapar. Siz robotik cerrahi olmak istiyorsanız onu en iyi yapanı bulun. Klasik cerrahi olmak istiyorsanız ben de bunu hep buradan bir şey olarak öneriyorum. Sonuç aynı olduktan sonra kararı tabii hastalara bırakmak lazım.
Şimdi biz hocam biraz açık cerrahi, robotik cerrahiden girdik. Ağırlıklı olarak prostat kanserlerinin operasyon ameliyatlarında kullanıyor dediniz.
Önce mesane konuştuk, yapay mesane, şimdi prostatı evet konuşuyoruz.
Aynen. Şimdi buradan o zaman başlamış olalım. Şimdi biraz ortasından girmiş olduk.
Evet olur. Tamam.
Biraz da prostat kanserini hocam isterseniz aynı mesane kanserinde olduğu gibi yine belirtileri, aşamaları onunla ilgili biraz bilgilendirelim.
Olur. Şimdi bu iki konuyu seçtiğiniz için gerçekten sizi tebrik ediyorum. Çünkü bunlar çok önemli ve belirtisi olmayan şeyler. Mesane kanserinin gene bir kanama belirtisi var. Ama prostat kanserinin hiçbir belirtisi yok. Hastalar, ben hep çok anlaşılır bir de şunu anlatıyorum. Prostat doğuşumuzda erkeklerde olan bir organ. Sizlerde nasıl rahim var? Bizde de prostat var. Bize rahim yok. Prostat belli yaştan sonra büyüyor. Büyümemesi mümkün değil. Prostatı büyüyen iki tane neden var büyüten. Bir tanesi yaşlanma. Bir tanesi de yaş zamanla hormon dengesindeki değişim. Şimdi 50 yaşından sonra 40'tan ama 50'den sonra hızlı büyümeye başlıyor. Bu prostat büyümesi, bu iyi huylu büyüme. Hepimizde oluyor. Herkeste oluyor ama her büyümeyi biz ameliyat ediyor muyuz? Etmiyoruz. Prostatı büyüyen erkeklerin ameliyata gitme oranı %25. %75'i içi ameliyat olmadan bir ömrünü tamamlıyorlar. Kanserden bahsetmiyorum daha.
Evet.
Prostat büyümesi ameliyatı neye istinaden yapıyoruz? Hastanın hayat kalitesi bozuluyor. Devamlı tuvalet aramaya başlıyor. Geceleri 6-7 kere idrara kalk, uykusu bölünüyor. Sokağa çıkamıyor. Devamlı idrar kaçırma Endişesi yaşamaya başlıyor. Bir tuvalete girdiği zaman 5 dakikada çıkacaksa 15 dakikada çıkıyor. Çünkü idrarını yapmakta zorlanıyor filan. Bunlar hayat kalitesini bozuyor. Bunun dışında fonksiyon olarak zaman içinde böbrekleri bozuyor. Bize bu nedenle geliyorlar. Hayat kaliteleri bozulduğu için ve biz prostat büyümesi ameliyatı yapıyoruz. Bu kapalı bir ameliyat. Yani gene idrar yolundan girilen kapalı bir ameliyat. Son derecede büyük başarı oranlarıyla yapılan, hemen hemen Türkiye'nin her yerinde yapılan bir ameliyat. Hastada prostat kanserini biz buluyoruz. Prostat büyümesi bu şikayetlerle gelen hastaya biz bazı tetkikler yapıyoruz. Son derece basit bir şeydir. Kanda PSA denen bir test. PSA'sı yüksekse eğer biz bu sefer biyopsiye gidiyoruz. Prostat büyümesinin yanında prostat kanseri de var mı diye gidiyoruz. Yani prostat kanserinin kendine özgü belirtisi yok.
Yok.
Onun için gene belli 50 yaşından sonra önerilen senede bir kere PSA baktırmak.
Kontrol.
O kadar. Aç tok fark etmiyor bu test için. 2 saatte sonuç veriyor. Son derece basit şeyler bunlar. Hep aklımızda kalmalı diye söylüyorum.
Önemli olan yine hep vurguluyoruz, erken teşhisin sağlanması açısından çok da zahmetsiz bir şey.
Evet yani evet. Çok zahmetsiz.
Sadece bir testten ibaret.
Gerçekten çok zahmetsiz. Evet.
Hocam prostat kanserinin evreleri, yayılma aşaması, operasyonu, bir de kısaca onu toparlayalım.
Evet, evet. Evet. Şimdi prostat kanseri, prostat büyüme sıkıntıları, idrar yapma sıkıntıları hasta bize geldi. Biz işte PSA'sı yüksek veya muayenede bir sertlik bulduk. Biyopsi yaptık, prostat kanserini bulduk. Şimdi her kanser şöyledir. Önce organ içinde sınırlıdır. Zaten bizim hedef kitlemiz asıl bunlar. Yani organ dışına çıkmadan hastalığı yakalayıp yok edebilmek. O zaman yok ediyoruz gerçekten. İkincisi, ikinci evresi prostatın dışına çıkmış ama uzaklara gitmemiş. Lokal ileri dediğimiz. Lokal dediğimiz prostatın içinde sınırlı. Bunun tedavisi eğer hastanın sağlık durumu buna müsaitse, yani bir engeli yoksa mutlaka ameliyat. İşte demin söylediğim burada geçerli. İşte robotik cerrahi ya da klasik cerrahi. Kim iyi yapıyorsa onu bulacak. Oldu. Bu iş biter. Kurtulur bu işten. İkinci aşama prostatın biraz dışına taşmış ama uzak organlara gitmemiş. Bunun da tedavisi %100 cerrahi. Cerrahi burada da harikalar yaratıyor. Ama bu grupta cerrahiye ilaveten prostat dışına taşmış olduğu için küçük doz radyoterapi de bir mutlaka akılda kalması gereken, hastaların fikir sahibi olması gereken bir şey. Geliyoruz üçüncü son evreye. O da artık uzağa yayılmış. Ki en çok kemiklere ve lenf bezlerine yayılır prostat kanseri.
Metastaz evet.
Eğer böyle bir şey söz konusuysa ameliyat yapmıyoruz. O zaman hormon tedavisiyle o metastazları yok etmeye çalışıyoruz.
Peki hocam, son bir dakikamızın içindeyiz.
Buyurun tabii.
Belki önemli birkaç notu bir kez daha altını çizeceklerimiz varsa alalım, noktalayalım hocam.
Evet. 50 yaşından sonra her erkeğin mutlaka senede bir kere PSA yaptırmasını mutlaka öneriyorum.
Prostat büyümesine ait işte idrar zorluğu, sık idrar, idrarını yapmada güçlük veya çok tuvalet arama gibi kendini önemsemedim aslında. Önemli olan belirtilerle üroloğa başvurmaları çok önemli. Prostat kanserini ürolog yakalar çünkü hasta bilemez. İdrar yolları ve idrar kesesi mesane kanseri içinde idrardaki kanama mutlaka çok önemsenmeli. Soğuktan olmadığı böyle bir inanış var. Soğuk, niye bana geç geldiniz?
Ağırlıklı ona mı yoruluyor hocam?
Evet.
Soğuk almışımdır.
Evet, niye geç geldiniz? Soğuktan olmuştur dedik diyorlar. Ama çok yaygın bir şey. Soğuktan kanama falan olmaz. Mutlaka hemen üroloğa başvurmaları gerekir.
Peki bu önemli uyarılarla hocam noktalayalım. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza ayaklarınıza sağlık, kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Üroloji uzmanı Profesör Doktor Sayın Tahir Karadenizli konuğumuz sevgili izleyiciler, sağlıklı günler dileyerek bu saati noktalayalım. Saat başı yeniden birlikteyiz.